Tenekede tavuktan sonra Hiranur'umla, prensesimle tirit yapıyoruz.
Ben
Sinop tiriti. Sen tirit sever misin onu söyle.
seveyim dedim. Yanlış.
Yanlış değil kızım. Doğru kesiyoruz böyle.
Hayır.
Üçgen oldu bak.
Bu yanlıştan değil bu. Yanlış bak bak. Şunu biliyor musun? Böyle yaptın ya.
Hmm.
Böyle yaptın tamam mı? O yanlış bak.
He.
Bandım, bedava mı sandın, para verip aldım. Amanını amanını
Bir dakika üst üste bir koyalım. Üçgenleri.
verip aldım.
Tenekede tavuğu nasıl yaptık? Güzel oldu mu sence?
Güzel olmadı, yandı.
Nasıl yandı? Kapkara mı oldu yoksa? Sen yaktın işte.
Neden?
Neden yaktın tavuğu? Ben seni biliyor diye sana yaptırdım. Sen tavuğunu yakmışsın. Bu ekmek de yanmış bak.
Neden?
Bunu ayır oraya.
Yanmamış.
Ama hı?
Yiyeyim mi? Yiyeyim mi?
Yemek istiyor musun?
Hı.
Ye gitsin. <laughs> Ama yağ...
Hep yiyeceğim.
He?
Hep yiyeceğim.
Tamam yağla da ye.
Bedava mı sandın, para verip aldım. Tridine
Evet Hiranur yufkayı kuru kuru yiyemedi.
Birazcık da yiyebilirim.
Tiride tavuk kalmazsa ne yapacağız?
Annemi ne götüreyim?
Nereden yakalayacağız tavuğu? Kimin kümesinden tavuk yakalayacağız senden sonra? Evet Hiranur Hanım'dan tirit tarifi geliyor şimdi sizlere. Hiranur anlat kızım. Tirit nasıl yapılır anlat. Anlat ben tutayım sana anlat.
Babacığım. Böyle duruyoruz. Şöyle yaşıyoruz. Şöyle bandım. Sen bansı.
Hı, anlat. Dinliyorum ben seni.
Ve böyle sürüyorum. Tavuk etinden. Bitmesi için şöyle bitiyor ama yine şuraya geç. Bu yağ oldu şimdi.
Hı.
Şimdi de ama yine şeyim ya şöyle ben yemek istiyorum da.
Yemek mi istiyorsun?
Ha ha.
Allah Allah.
Canım çekti.
Şimdi dürmeçlerimizi kızımla yaptık. İkinci aşama neye geçiyoruz Hiranur?
İstemiyorum ne ya bu?
Tavuğu parçalayacağız. Tavuğu böyle didikleyeceğiz. Tamam mı kızım? Çok güzel pişmiş.
Yandım amanın amanın amanın.
Esas tirit köy tavuğundan yapılır değil mi Hiranur?
Hı hı.
Bedava mı sandın, para verip aldım.
Çok sıcak. Üfle kızım. Aferin kızım.
Bedava mı sandın? Para verip
Şimdi sen, sen şimdi fırçanı al, bekle. Tiride başlıyoruz. Önce yağ süreceğiz böyle dibine hafiften. Tamam mı? Tepsimizi şöyle bir güzel yağlayalım. Köyde tenekede tavuğu denedik. Çok başarılı olamadık ama bu sefer şöyle Sinop usulü tiridimizi yapalım.
Nesi var aman aman.
Kızım, tadına baktın mı Hiram?
Baktım.
Güzel mi?
Amanını yandım, amanın amanın amanını yandım.
Tavuk nasıl olmuş? Yedin mi tavuktan?
Yedim.
Güzel olmuş mu? Tamam.
Hmm, kalmadık işte. Ben de sıkıldım.
Karnın mı acıktı? Hii, karnı acıkmış benim kızımın ya. Hemen sana bir tane şöyle dur. Hemen bir tane dürüp vereyim şöyle. Bir tane de ben yiyeyim. Ondan sonra hızlandıralım. Bakalım nasıl olmuş. Oh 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 oh. Isır bakayım.
Hmm.
Hmm, nasıl?
Güzel.
Nasıl olmuş?
Güzel.
Çok mu güzel? Senin güzelliğin işte bu. Sen yaptın. Hmm.
Hmm.
Hmm, çok güzel olmuş. Evet, bir kat daha. Bak kat kat yapıyoruz. Ne kadar güzel oldu, gördün mü kızım? En üstüne de tavuk atacağız, tamam mı prensesim? Tiridimizi bitirdik. Artık misafirlerimizi çağırıp yiyebiliriz.
Hangini?
Tiridimiz nasıl oldu söyle bakayım.
Güzel.
Çok lezzetli midir?
Hı hı.
Bunun lezzetli olmasının sebebi ne biliyor musun? Senin tatlılığın. Öp babayı. Babayı öp. Oh, ben de şuradan kızımı öpeyim. Oh. Hadi afiyet olsun bize. Şarkı mı söyleyeceğim?
Annesi babası çok seviyor kızını. Onun adı yani o bir prenses. Çok seviyor kızını.
Hadi el salla kameraya.
Onun adı yani o bir prenses.
Afiyet olsun bize Hiranur'umla.